Yani çünkü Piastri oyun dışında kaldığı için Norris ikinciliğe düşse markalar şampiyonluğu el değiştirebilirdi.
Haftanın.
Yani o kadar az bir puanla bitti aslında. 1-2'yi ters çevirdiğimiz zaman sezon tamamen farklı sonuçlanabilirdi. Yani Norris yarışı gerçekten güzel kontrol altında götürdü. Sainz'e tekrar senin dediğin gibi 6 saniye yakın fark açtı. Son 10 turda falan bayağı bir trafiğe denk geldi tur bindirmelerde. Orada da hani kirli hava, nispeten aşınmış lastikler vesaire. Hani belki bir hata yapacaksa orada yapabilirdi ya da aranın kapanacağı bir momentumu Sainz yakalayabilirdi ama Sainz de galiba kendi pitinden sonra çok zorladı. Yani o ilk turlarını biraz fazla lastiklerden performans isteyerek geçirdi muhtemelen. O anlarda geçtikten sonra sonlara doğru hani fark koruyup işte eve otomobili getirmek diyorlar, onu yapmış oldu. Ve gerçekten de hani kontrol altında hak ettiği bir galibiyeti aldı. McLaren de galiba tarihin en genç pilot kadrosuyla markalar şampiyonu olmuş.
Evet.
Yani o Piastri ile beraber müthiş bir yükseliş hikayesini zirvede bitirmiş oldular.